Merhaba arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sevda papağanları kafesi nasıl olmalı, yuvalık ne konumda olmalı, kafes düzeni nasıl olmalı, onun hakkında bilgiler vereceğim size. Sevda papağanlarım iki gün oldu getireli, gerekli araştırmalar yapıp bilgileri alıp ondan sonra sizlere bilgi vermek istedim. Öncelikle gördüğünüz gibi erkek sevda papağanımız dışarıda, dişi içeride. İki gün oldu geleli. Ama kuşlarımız eşti, yuva hazırlığını yap-, yapmış sayılırlardı hatta. Bir hafta öncesinde de çiftleşme videosunu aldığım abi bana atmıştı. Ee, sevda papağanımız gördüğünüz gibi erkeği çok güzel. Tam olarak cinsini şey olarak bilmiyorum yani hangi renge göre ayrımları var bunların. Ne olarak geçtiğini tam olarak bilmiyorum. Şöyle kafes üzerini gösterecek olursam sizlere şöyle bir dakika şöyle netleştirelim. Evet. Evet, görmüş olduğunuz gibi kafesimizde yumurta ağzına kuşunun bir numaralı olmazsa olmazı, bakın şöyle kalsiyum kaynağı olan gaga taşı olarak bilinen e, taş, kireçten kömür, e, kuş kumu, içinde kalsiyum ayrıca ekliyor, kalamar kemiği ekleyip bunu hazırlayabilirsiniz. Kendinizde videolar var YouTube'da, onları izleyebilirsiniz. Şöyle diğer kafesinde yan taraftaki muhabbettekini de göstereyim. Bunu ben yaptım. Bu da kafesi alırken hediye olarak göndermişti. Bir tane ablamızdan aldık kafesi. Kafesi alırken o hediye olarak göndermişti. Fazla kafes almıştı. İhtiyacından fazla, onları satarken e, hediye olarak göndermişti. Görmüş olduğunuz gibi tünekler de hediye olarak gelmişti. Tünekler gayet güzel, sabit bir şekilde duruyor. E, tüneklerde çok beğendim. E, ama muhabbetlerde kullanmıyordum bu tünekleri ama sevdalarda çok güzel oldu. Sevdalar için ideal bir tünek, geniş ve kare. Sevdalar için uyumlu ama muhabbet için uyumlu değil. Onu size belirteyim. Ee, görmüş olduğunuz gibi birini buraya koydum. Biri diğer tarafta, iki tane tüneğimiz mevcut. İki tane yemliğim var şu anda. Biri burada, diğeri yemlik. Şunda da mamamız var. Muhabbetleri yaptığım mamaya onlara da veriyorum. Sulukları görmüş olduğunuz gibi muhabbet suluğu gibi değil. Biraz daha büyük olanlarından suluk tercih ettim. Ağız kısmı geniş olduğu için rahat bir şekilde suyunu içebiliyorlar. Yan tarafında hemen e, kuş kumu var. Kuş kumu suluk olarak olan içinde kuş kumumuz var. Ayrıca alt kısma kuş kumu değildi, pardon. Kuş kumu da koydum. Ayrıca e, güvercinler için kumu var. O kumu da koydum. Onu daha çok severek yedi. Dişimiz çok yedi. Erkek fazla yemedi. Ondan sonra şöyle şu anda ben sadece muhabbet, evet dişimiz de çıktı şu anda görüyorsunuz. Çok güzel portakal yüzü diye şey, şeftali yüzü diye geçiyor.
Çok tatlı dişimiz. Kabarttığına bakmayın, beni gördüğünden dolayı kabarıyor. Sinirli, çok sinirli, yuva hazırlığında. Biraz fazla rahatsız ettim. Ayrıca burada e, kağıtlarımız var. A dört kağıdı değil de bu bir tane hmm, defterim vardı. O defterin kağıdı biraz daha yağlı bir kağıt, onu kullandım. A dört kağıdını e, nasıl diyeyim size, pamuksu yapıya dönüyor ama bu dönmüyor. Ondan dolayı bir kağıdı kullandım ya da yağlı kağıt kullanabilirsiniz. Normal fırın tepsisinin altına kullanılan yağlı kağıttan kullanabilirsiniz. Bunu kullandım. Yuvaya taşıyor zaten, gördüğünüz gibi her yerini kemirdiği yerde de kemirip düşürdüğü var. Şöyle hemen göstereyim. Bakın kemirmiş. Kemiriyor, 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 böyle çıkartıyor. Kuyruğunun arkasını sıkıştırıp yuvalığa götürmeye çalışıyor. Tam götürürken hep döküyor onları. Ee, görmüş olduğunuz gibi kafes düzeni bu şekilde. Kafesi e, altmışlık kafes kullandım. Daha geniş olması açısından. kırk beşlikleri muhabbetlerde kullanıyordum. E, altmışlık sevdalarda kullandım. kırk beşlikte de olabilir ama altmışlık daha iyi. Biraz daha geniş olduğu için rahat ediyorlar. Bak görmüş olduğunuz gibi erkeğimiz de artık kumu yemeye başladı. Çünkü o kadar çok yememişti. Şu an görüyorsunuz kumları yiyor. Bilerek yere kumu serpiştirdim. Onun içinden yemiyorlar. Yerden yiyorlar. Ayrıca alt kısmına çam talaşı serpiştirdim. Dişi yuvaya çeker diye ama çekmedi. Sadece kağıt çekiyor. Ee, görmüş olduğunuz gibi. Bunlar da ayrıca e, o ağacın ismini unuttum. Genellikle parklarda olan e, geniş gövdeli ağaçlar var. Sahil kısımlarında bulunan o ağacın yapraklarını kullanıyorlar. Ee, abimiz kullanmış. Geldiğinde yuva hazırdı. Yuvayla beraber geldi. Ee, yuvalık benim değil. Abimin yuvalı, yuvalık hazır olduğu için ayrıyetten aldığım kuş sahibinin yuvalı olduğu için hiç herhangi bir değişiklik yapmadım. Çünkü yuva hazırdı. Rahatsız edersem sıkıntı yaşayacağımı biliyordum. Onun için herhangi bir şey yok. Yuvalığı getirdiğim gibi, taktığım gibi yuvaya girip çıkmalar başladı. Zaten ilk önce çok acıkmışlardı. Bayağı bir yem yediler, su içtiler. Bugün sularına vitamin koydum. Onun için suluğun içi boş gözükebilir. Su var. Alt kısmında var. Vitamin verdiğim için az koydum. Yarın değiştireceğim için. Şöyle gördüğünüz gibi erkeği yuvaya sokmuyor kızgın dişi. Bilmiyorum. Bunlar da erkek normalde yuva hazırlıyor biliyordum ama sadece dişi yuvayı hazırlıyor. Ee, çiftleşme videoları vardı. Zaten bir hafta öncesinde çiftleşmişti kuşlarımız. Yuvasının içeriğini şimdi göstereceğim. Görmüş olduğunuz kafes düzenim bu şekilde. Ee, kumluğu değiştirebilirim. Normal muhabbet yemli olan var ya, şu kısma takacağım. O kısma takacağım. Ondan kumu daha rahat yiyeceklerini zannediyorum. Şöyle yuvalığı göstereceğim ama dişimiz bayağı kızgın.
Önce flaşımızı açalım. Dişi bakın. Yumurta gelmiş bile ne olabilir? Çünkü çok kızgın dişimiz. Şöyle. Kafeste zor açılıyor kapağı. Bu zor açılma sebebi de e, sirkeli suyla dezenfekte ettiğim için. Şöyle göstereyim. Dişimizin kabarttığına bakmayın. Kendisi sinirden dolayı kabartıyor. Evet, görmüş olduğunuz yuvayı örmüş. Alt kısımda, alt kısımda e, o dediğim ağacın ismini unuttum, kusura bakmayın. E, ağacın yaprakları var. Üst kısmında gördüğünüz gibi beyazları döşemişler. Dişi yakındır yumurtlaması. Kabartma sebebi bana saldırmak istemesi. Bakın gördüğünüz gibi parmağımı uzattığım gibi saldırıyor. Ama rahatsız etmek istemiyorum. Şöyle dişimizi göstereyim. Gördüğünüz gibi çok saldırıyor ama ısırması o kadar şey değil. Görmüş olduğunuz yuvası hazır. Rahatsız etmeden direkt kapatalım. Çünkü yuvasını örüyor. Yakındır yumurtlaması. Evet. Bu şekilde anlatacaklarım. Kafanıza takılan bir şey olursa yazabilirsiniz. Yardımcı olmak isterim sizlere. Yorumlara cevap vereceğim. Yorumlarda belirtirseniz sizlere yardımcı olabil-, yardımcı olacağım. Görmüş olduğunuz gibi. Yıkanmayı çok seviyorlar. Şu suluğun içinde ayağını koyup ondan yıkanmaya çalışıyorlar. Ee, ama bunlarda mantar rahatsızlığı çok olduğu için bunun için su koymayı düşünmüyorum şu anda. Şu anda bir de yuva hazırlığındalar. Islanıp yuvaya giriyor dişi. Yuvada e, hastalık olmaması için şu anlık su koymuyorum. Su koyduğum anda direkt yıkanacaklarını biliyorum çünkü o şey potansiyel var. Çünkü direkt suluktan bile yıkanmayı seviyorlar. Suyu çok seviyorlar. Görmüş olduğunuz gibi erkek benden rahatsız olup içeri girmeye çalışıyor ama dişi izin vermiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kafes düzeni bu şekilde. altmışlık kafes kullanmanızı tavsiye ederim. kırk beşlik değil de altmışlık daha büyüğü varsa daha güzel olur. Yuvalık sultan papağanı yuvalı. Ama içine muhabbet altlığı koyulmuş. Plastik folluk var ya, muhabbet altlığı kullanmış. Onu e, sipariş edeceğim ama bunu yuva hazırladığı için ellemeyeceğim. Bu kuluçka herhangi bir elleme, rahatsız etme olmayacak. Bak gördüğünüz gibi dışarıdayken bir sıkıntı yok ama yuvaya girdi, girmek istediği zaman sıkıntı çıkartıyor. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz e, like atmayı unutmayınız. Abone olmayı da unutmayın lütfen.